Bir sağanak ertesi rastlantısı bana gelişin. Silinmişken tüm izleri geçmişin. Yılgın bir mülteci gibi düş kollarıma, utanma. Varsın eksik olsun hikayen, pencerem açık yalanlara. Gün, gün sen ne aysın, konuş, konuş, hiç susma. Öyle bir gecede gel ki, tersten essin rüzgar, güle ağlaya yana yakıla usturupsuzca ölelim azar azar. İtisna bir yara gibi kal bende, hayra yorulan düşlerim ol, böl gecelerimi, destursuzca gir mabedime, şifa niyetine. Şifa niyetine dokun yüzüme. Olsun bam telime bas, korkma, kuralları boz, mermiden kaçar gibi, gökleri açar gibi, boşluğa uçar gibi gel. Ömrü kuşatır gibi, aşkı yaşatır gibi, kendinden geçer gibi gel. Gel be, gel be, gel işte. Küfrüm tövbene karışsın, aklım fikrine. Öyle bir gel ki bana, öyle bir gel ki bana, nefes nefese, nefes nefese. Öylece gel bana, nefes nefese.